Merhabalar, bugün sizlerle birlikte iki adet deney deneyeceğiz. Bunlardan bir tanesi yumurtamız bayat mı yoksa taze mi? Diğeri ise suya sıvı yağ döktüğümüzde su mu yoksa sıvı yağ mı daha üstte kalıyor? Bunun için yumurtamızla başlayalım. Önce yumurtamızı yavaşça içine bırakıyoruz. Hop. Ve bıraktık. Gördüğünüz gibi yumurtamız taze. Çünkü altta kaldı. Şimdi onun içine biraz tuz koyarak ne kadar yoğunlaşacağını ölçelim. Biraz tuz koyduk. Şimdi de karıştırıyoruz. Biz diğer deneyimizi yapana kadar bu biraz kenarda dursun ki deneyler bittikten sonra gözlemleyebilelim. Şimdi diğer deneyimize geçiyoruz. Bu deneyimizde ise azıcık sıvı yağ, biraz da su gerekiyor. Şimdi suyun üstüne sıvı yağ döküyoruz. Ve bakın, sıvı yağ suyun üstünde kaldı. Şimdi yumurtamıza bakalım. Bunu alalım. Ve bakın, biraz yumurtamız yukarı doğru çıkmış. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.